Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok hafif, bol meyveli bir tatlı ile geldim. Magnolia ile geldim. Tarife geçmeden önce kanalım yeni, lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Abone olup videomu sonuna kadar izleyip beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen. Şimdi tarifimize geçelim. Bir tenceremizin içine 1 kilo süt, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 tane yumurtanın sarısı. Bir çırpıcı yardımıyla kaynayıncaya kadar çırpıyoruz. Topaklanmamasına dikkat ediyoruz. Dibinin tutmamasına dikkat ediyoruz. Kaynadıktan sonra bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Bir tur karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve biraz soğumasını bekliyoruz. O soğuyunca biz de diğer malzemelerimize geçelim. 1,5 paket burçak bisküvim var. Muzum ve çileğim var. Meyvelerin kaç kilo olduğunu söyleyemiyorum. Çünkü 4 tane 4 kulpla mı yapacaksınız? 5 kulpla mı yapacaksınız? Ya da borcamla mı yapacaksınız? Bilemediğim için göz kararı bu kadar meyve hazırladım. Kuplarımızın içine bir yemek kaşığı bisküvimizden koyup yanlarına görüldüğü gibi çileklerimizi diziyoruz. Çilekleri bu arada önce ikiye böldükten sonra yanlarına diziyoruz ve 1-1,5 kaşık pudingimizden koyuyoruz. Ara katına pudingin üstüne muz 3-4 ne kadar arzu ederseniz koyuyorsunuz. Üstüne bir kaşık daha bisküvimizden koyuyoruz. Bir kat daha puding koyup sonlandırıyoruz. Tabii üstünde isterseniz çikolatayla süslersiniz, isterseniz belirlediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. Ben çilek koydum. Nasıl arzu ederseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Çok lezzetli, çok hafif bir tatlı. Tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.